Merhaba herkese. Bugün e, böyle biraz A V M'leri falan gezeceğiz. Ben de dedim ki günü vloglayayım dedim. Burada herkes garip garip bakıyor. Öyle size gezdiğim mağazaları falan böyle paylaşayım dedim. Umarım hoşunuza gider bakalım. Bu arada burası Ankara'da e, oturanlar bilir. Kent Park ve Capa böyle iki tane A V M. Ayrı ayrı yerlerde. Birazdan bu tarafa geçeceğim. Orayı da çekeceğim size ama çok çekiniyorum böyle herkes bakınca. Bak tam şu arkamda Victoria's Secret var. Şimdi H and M'e doğru giriyoruz. Bu tarafta da Home yeri var. Oraya da geleceğiz ayrıntılı bir şekilde. Kızlar bakın böyle bir set yapmışlar. Fiyatı seksen sekiz liraymış. Yani fena değil aslında.
Dediğiniz gibi bunlar geldi ülkemize. yirmi dokuz doksan galiba bunların fiyatı da. Umarım, e, bu video hoşunuza gitmiştir, güzel olmuştur. Ben böyle bir günümü sizinle paylaşmak istedim ve şu an sezonda olan ürünleri göstermek istedim. E, fiyatlarını videoda gösteremesem de alttaki kutucuğa mutlaka bırakacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Beni Instagram'dan ve Snapchat'ten takip ederseniz de çok sevinirim. Orada daha aktifim. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinize çok öpüyorum. Hoşça kalın.